Khaby Lame. TikTok'ta iki günde yirmi milyondan fazla takipçi kazanan, şu anda yüz dört milyondan fazla takipçisi olan ve neredeyse her gün bir milyon artan bir TikToker, Instagrammer takipçi sayısında bütün herkesi topladığında ilk yüze giriyor. Evet, geliyor şimdi. Selam millet, Alphan Ecevit, Sadık'la beş çayına hoş geldiniz. Bugünkü videomuz Khaby Lame. Düne kadar ismini bile nasıl söyledildiğini bilmiyordum. Ama suratını, fotoğrafını gördüğümüzde ha bu o çocukmuş diyordum. Kendisi TikToker, konuşmadan TikTok videoları yapıyor. Oldukça basit prodüksiyonlu, çok basit videolar ve konuşmadığı için de bütün dünyaya hitap ediyor ve bu kadar hızlı şekilde büyüdü. Khaby Lame iki binde Senegal'de doğuyor ve ondan sonra bir yaşında İtalya'ya mülteci olarak yerleşiyorlar ve ondan sonra hayatını İtalya'da devam etmeye başlıyor. İtalya'ya yerleştiğinde sosyal konutlarda yaşıyor. Sosyal konutlar işte devletin baktığı insanlar oluyor, işte içinde mülteciler veya işsiz insanlara bakıyor. O ilk orada yaşamaya başlıyor ve bu konsepti doğal olarak orada görüyor. Çünkü her şey çok basit, çok sade ve o bakış açısını, hayalini TikTok videolarına çeviriyor. Pa- pandemi başlamadan önce işten kovuluyor. Fabrikada çalıştığı işten kovuluyor ve ilk yaptığı iş kendisine bir TikTok kanalı açmak oluyor. Mart on beş iki bin yirmi tarihinde, iyi hatırladığım tarihler, o zamanlar biz karantinaya girmek üzere veya giriyorduk. Ee, kanalını açıyor ve dediğim gibi şu an bir sene sonra şu an yüz dört milyonda. Birinci, birinci senede bir milyona ulaşıyor. Yani, e, Mart'ı bitirdiğimizde bir milyona ulaşmış oluyor. Ama Nisan ayında altı milyon, üç gün sonra, yani Nisan'da üç gün sonra on dört milyon, iki gün sonra yirmi üç milyon, sonra iki gün sonra kırk milyon diye giderken Ağustos ayı biterken şu anda yüz dört milyonda kendisi. Ve başarılarının devamını diliyorum. Hiç, hiç diyecek bir şey bulamıyorum gerçekten. Hiç konuşmadan bu kadar insanı etkilemek, bu kadar insanı yakalamak çok büyük olay olmuş bence. Ama suratına baktığınızda o sempatikliği, gülüşü oldukça motive ediyor insanı. Ben hatta ilk Lame'yi gördüğümde, ilk Lame'yi anladığımda, ne kadar büyük bir adam olduğunu anladığımda Ronaldo milli takımda birinden topu aşırtırken böyle yapıyor. Hani biz anlamayan bir insan için hiçbir şey bu. Ama Lame bunun üzerine direkt bir video yapıyor. Ve düşün Ronaldo, yani Lame'nin yaptığı hareketi bum. Herifin olayı bu çünkü. E hani herkes saçma sapan komplike bir şeyler yapıyor. O da ulan ne uğraşıyorsunuz bu versiyonu var deyip böyle yapıyor. <laughs> Her seferinde o samimi gülüşüyle. Ronaldo da onu yapıyor. Bir tek o suratı yapmıyor. Ee, ondan sonra Mbappe. Mbappe de yapıyor aynı e, olayı. O hatta suratla birlikte yapıyor böyle. Ve benim gönlümü fethetti doğruyu söylemek gerekirse o günden sonra Lame. Hani baktığınızda başarı olarak e, mukayese ettiğinizde Charlie Chaplin'ın yaptığı işi yapmış oluyor. Gerçekten hiç konuşmadan yalnızca e, görsellerle insanları güldürüyor ve güzel mesajlar veriyor. Bu benim çok hoşuma gitti.
Ve işte o zamanki Charlie Chaplin zamandaki ne kadar basit o kadar iyi. Yani zaten fazla bir şeye ihtiyaç, prodüksiyona ihtiyacı yok. Şu an basit tutuyor ama umarım ileride daha büyük projeler, daha kapsamlı, daha karmaşık e, prodüksiyonlarla videolar çeker diye düşünüyorum. İtalya'da en çok bilinen kişi o tasarımcı, designer Guan Nichovani gibi bir şey. Nasıl söyleniyor hiçbir fikrim yok. Normalde Sos Fenomeno TikTok'ta özellikle on yedi milyon takipçisi varken bizimki Lame ezip geçiyor ve şimdi dünyada en yukarılarda bir yerler, en yukarılarda. Bakış açısı da şu, e, ve bakış açısı benim çok hoşuma gitti. Bakış açısı da şu, tamam evet İtalya'da birinci oldum ama benim hedefim herkes, herkesi gülebilmek ve güldürmesini, güldürmeyi devam ettirebilmek. Ben her zaman bin takipçim varmış gibi bakarak yapıyorum videoları diyor. Bunu dediği zaman zaten bakış açısı aslında bence işte birazcık daha basit olmuş oluyor. Bin kişi var nasıl olsa yap, yani çok abartmaya gerek yok, ufak ufak yap. Evet, doğru bir bakış açısı, abartma ama hani kazandıkça, geliştikçe, yaptıkça bence tık tık üstüne koyman lazım. Daha e, farklı, daha yaratıcı olman lazım ki daha deni bir sene oldu başlayalı. Eminim daha da ileride, daha da ilerleri gelecektir. Belki ileride sinema oyuncusu veya YouTuber veya YouTube dövüşleri enteresan yerlerde görebiliriz ama e, çocuğun reklama ihtiyacı yok. Gerçekten kendi kendine bu basit videolarla dünyaya kendini ispatlamış oldu. Siz Khaby Lame'yi biliyor musunuz? İsmi bile çok enteresan. Gerçekten hani tam TikTok ismi gibi. Ben dediğim gibi birkaç ay önce ilk defa Ronaldo'nun bu hareketiyle tanıdım. Ondan sonra vay dedim, çocuk gerçekten çok keyifli. TikTok'ta otuz kişi falan takip ediyorumdur. Biri o olması lazım. Ee, ve her seferinde şaşırtıyor yaptığı videolarda. Çok keyif alıyorum. Khaby Lame yirmi bir yaşında olduğu için ve daha başarısı yeni olduğu için çok fazla anlatabilecek çok fazla özel bir şey yok. Enteresan bir şekilde şu olay oldu. Kadınları eleştiren, görselli, görsel olarak eleştiren birkaç tane video yapmış ve insanlar kuyusunu kazmaya başlamış. Aa bak böyle video yaptı, böyle video yaptı diye. Ya videolar ya beni rahatsız etmedi ama tabii ki de bakış açısı. Çünkü hiç kimse mükemmel değildir. Hepimizin vücudunda eksiklikler vardır. Bir taraf fazladır, bir taraf azdır. Bunu kabul etmek lazım. Eleştirmemek de lazım belki. Evet, e, orada mizah yapmış. Sonuçta zevk meselesi. Herkes aynı değildir. Herkesin beğendiği şeyler de aynı değildir. Beni çok rahatsız etmedi ama rahatsız eden kişiye de saygı duyarım. Anlarım bakış açısını. Ve bu Lame'yi bitirecek gibi bakıyorlardı. En azından ben iki gündür mesajlara, videoları izlediğimde bu var. Kapandı, etti diye de videolar vardı ama Lame gayet aynı şekilde devam ediyor. Hatta yüz, dün yüz üç milyondu, bugün yüz dört buçuk milyon. Onun için hiç kimse hiç zarar vermemiş gibi gözüküyor. İşte böyle enteresan haberler. Birkaç hafta önce de başka bir TikToker yüz bine gelip yüz bine gelince yanlış bir şeyler paylaşmış, hesap kapanmış sanırım.
E, ondan tam emin değilim. Onu yine aynı haber söylüyordu. Ama öyle bir haber olmadığını Lame hakkında gördüm. Belki ondan önceki karakter hakkında da yoktur. Bir kız bir karakter. E, TikTok fenomeni. Onun için enteresan geldi ama takip edeceğim bakalım. Değişecek mi Lame'nin sayıları ki ben sanmıyorum. O kadar yine diyorum çok ciddi videolar değildi. Irkçı videolar değildi. Gerçekten çok rahatsız edecek videolar değildi. Ha, yine samimi bir şekilde fikrini bence göstermiş Lame o videolarda. Evet, bu videoyu daha da uzatmayalım. Umarım siz biliyor muydunuz, yine sormak istiyorum Lame'yi veya biliyorsanız hakkında ne düşünüyorsunuz? Videoları nasıl? E, keyif alıyor musunuz? Takip ediyor musunuz? Ben bayağı etmeye başladım. Bayağı da keyif alıyorum videolardan. Ya dediğim gibi Ronaldo videosu. İkisinin de, Ronaldo'nun da onun da birbirlerine yaptığı video bence çok güzel olmuş. Ben Alphan Ecevit. Sadık'la beş çayı bugünlük sona eriyor. Haftaya görüşmek üzere efendim. Sen kalın.